Merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Oğlak Burcu için bir açılım yapacağım. Burcunuz, yükselen burcunuz veya ay burcunuz Oğlak ise bu video sizler içindir. Kanala destek için kanala abone olup beğeni ve yorum bırakabilir. Videoyu hype ederek de videonun öne çıkmasına katkı sağlayabilirsiniz. Güzel olumlu enerjileri üzerinize çekebilmek için yoruma aldım kabul ettim yazabilir. Olumlamalar, sayı sekansları kullanabilirsiniz. Benden özel bakım almak isteyen arkadaşlarsa Lenora Tarot Astro Instagram adresimden mesajınızı atarak randevunuzu oluşturabilirsiniz. Bakalım neler var şimdi sizler için Oğlak burçlara. Önümüzdeki süreçte hayatınızda ne gibi gelişmeler olabilir? Şimdi şöyle bir durum var. Bu önümüzdeki süreçte çevrenizdeki insanlara, sevdiklerinize karşı daha böyle ilgi, alaka göstereceğiniz, onların bir ihtiyacı ya da desteklenmeleri gereken bir konu varsa, sanki maddi manevi böyle yanlarında olacağınız, destek çıkacağınız, koruyup kollayacağınız bir durum burada gözükmüş. Yani sevgi, şefkat gibi duygularınızın giderek önümüzdeki süreçte daha da artacağı buraya yansımış arkadaşlar. Hayatınızda bir değişim, dönüşüm dönemi gibi gözükmekte. Kendi içinizde bazı şeyleri değiştirebilir ve bu değişimi hissedebilirsiniz arkadaşlar. Hayatınızda kadersel olarak belki bazı ciddi değişimlerin yaşanması, hayatınızdaki olayların farklı bir yola, farklı bir yöne doğru ilerlemesi ve siz de bu farklı yöne doğru giden durumlarla alakalı bir uyum sağlama çabasına girmeniz, kendinizde belki artık bazı şeyleri değiştirmeniz, dönüştürmeniz, belki düşüncelerinizi biraz daha böyle geniş düşünmeye başlamanız, olgunlaştırmanız gibi durumlar söz konusu. Böyle bir durum var. Hayatınızdaki karmaşıklığın üstesinden gelmek için de eğer ki daha önce belli başlı kalıpların dışına çıkamıyorsanız, daha dar bir perspektiften bakıyorsanız hayata ve çevrenizde yaşanan olaylara, duruma, artık sanki daha farklı açılardan bakmayı başarıp bu işin içinden de çıkacağınız görülmüş arkadaşlar. Yani yeni bakış açıları kazanmak sizin sorununuz, size şu anki karmaşada olmanıza sebebiyet veren durum neyle ilgiliyse bu durumdan çıkmanıza sağlayacak, yardımcı olacakmış. Evet, böyle bir durum var. Yani bir değişim, dönüşüm dönemi içerisindesiniz arkadaşlar. Ve yolculuk.
Kartımız gelmiş. Bazılarınız için bir yol planlayabilirsiniz. Bir iş için mesela aniden bir yolculuk gündeminize gelebilir. Ya da gerçekten bir yerleri gezmek amaçlı, ziyaret etmek amaçlı da bir yolculuk olabilir bu durum. Bunun yanı sıra arkadaşlar, bu yolculuk konusu artık hayatınızda bir şeyleri geride bırakıp bilinmeyene koşmaktan korkmadığınız, yani hayatınıza farklı bir yol ve yön vermek istediğiniz bir durumda yaşanabilir. Evet, hayatınızda eğer ki değişiklikler yapmaya gidecekseniz belli ki güvenli bir dönemdesiniz ve bu konuda destekleniyorsunuz arkadaşlar. Sağlıkla alakalı durumlar gündeminize gelebilir. Vücudunuza iyi bakmak, sağlıklı yaşamak için çaba göstermek, yediğinize içtiğinize dikkat etmek mesela. İşte belki egzersizler yapmak gibi durumlar söz konusu. Bunun yanı sıra gerçekten bir rahatsızlığınız varsa doktor kontrolüne de gidebilirsiniz. Böyle durumlarda söz konusu ama sağlığınızla alakalı sanki daha bir dikkatli olacağınız gözüküyor. Böyle bir durum var. Ve ne ektiysen onu biçeceksin demiş. Şu ana kadar ne yaptıysanız, ne ettiyseniz artık meyvelerini toplama zamanı gelmiş arkadaşlar. Hangi konuya bir yatırım yaptıysanız, ne konuda bir emek harcadıysanız, neticesini artık görebileceğiniz bir dönem sizler için. Bir şeyler artık dediğim gibi yön değiştiriyor. Dış görünüşünüz hakkında eğer ki takıldığınız bazı durumlar varsa, dış görünüşünüzde beğenmediğiniz durumlar varsa bu konuyla ilgili de diyor ki görünüşün hakkında çok da endişelenmene gerek yok. Sen yeterlisin. Yani sen olduğun halinle zaten yeterlisin. Çok işte ya işte mesela örnek veriyorum, kiloluyum ya da işte çok zayıfım ya da keşke şöyle olsaydım böyle olsaydım gibi mesela kendinizi hani üzüp strese sokmayın demeye çalışıyor arkadaşlar. Evet, sizin yeterli olduğunuzu söylemiş. Ve eğer ki zihniniz sürekli sizi rahatsız edecek hikayeler üretiyorsa, yani kaygılardan burada bahsediyoruz. Sürekli mesela olumsuz senaryolar çalıştırıyorsanız özellikle de diyor ki bunu durdurduğunuz zaman, yani bu aklınıza gelen o sürekli o kötü senaryoları durdurduğunuz zaman nihayet ruhunuz özgürleşebilecek ve daha rahat ve huzurlu yaşamaya başlayabileceksiniz demiş. Evet, çekmeye devam ediyoruz destelerimizden. Bakın yine bir yenileme durumu gelmiş burada da. İş ve kariyer hayatınızda yeni başlangıçların, dönüşümün zamanı olduğunu söylüyor. Önümüzdeki zorlukları Aşmak için enerjinizi toplamalı, kendinize inanmalısınız. Enerjinizi yeniden toplayabilmek için ise zamana ihtiyacınız var. Evet, zaman içerisinde belli ki giderek daha güçlü olacağınız, kendinize güveninizin artacağı ve kendinizi daha enerjik hissedeceğiniz bir duruma doğru ilerleyişiniz söz konusu arkadaşlar. Evet, şimdi bırakmakta zorlandığınız bir geçmişiniz varsa, geçmişte olabilir, şu anki durumu da terk edip farklı bir evreye, farklı bir duruma geçmeniz gerekebilir. Şurada da demiştik zaten yolculuk kartında artık bu şeyleri geride bırakmak ve ileriye gitmek, belki farklı bir tercih yapmak, farklı bir yola doğru ilerlemek demiştik. Burada da yine aynı şekilde diyor ki bir dönemin ya da bir durumun sonu artık gelmiş. Bir ruhsal dönüşüm, hayatınızda bir şeylerin ufaktan da böyle olsa böyle değiştiğini hissetmeye başlamanız gibi durumlar söz konusu. Evet ve artık akışa güvenerek, yani geçmişi bir kenar artık bırakıp ileriye yönelik planlar yaparak ve akışta kalarak hayatınızı sürdürmenin sizin için daha faydalı olacağından burada bahsetmiş arkadaşlar. Şimdi bir de klasik tarotlarımızı da açalım. Bakalım neler var. Klasik tarotları da açıyoruz. Eğer hala kanala abone olmadıysanız kanala abone olup beğeni ve yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Kanala olan destekleriniz oldukça önemlidir. Açalım bakalım klasik tarotlarımızda. Evet arkadaşlar, hayatınızda bir mucizenin gerçekleşebileceğinden burada bahsetmiş. Sanki böyle evren tarafından, ilahi tarafından size adeta bir böyle sürpriz gibi, bir hediye gibi bir şeyin verileceği gözüküyor. Yani ya böyle çok güzel, hiç ummadığınız bir haber alacaksınız. Ya gerçekten önünüze çok güzel bir fırsat mesela çıkacak. Böyle bir durum var ama gerçekten bir hediye, sürpriz niteliğinde bir hediye alma durumunuz söz konusu. Zaten ne demiştik? Ne ektiyseniz onu biçeceksiniz. Yani yaptığınız diyelim ki iyilikler, fedakarlıklar, bunlar boşa değil, mükafatlarını almanın zamanı gelmiş arkadaşlar. Evet. Klasik tarotlarımızı da açtık. Şöyle alta alalım. Evet. Öncelikle hayatta şu an ne için çalışıp çabalıyorsanız veya birçok aksilik üst üste geldi ve hepsine tek başına idare etmeye, bir yoluna koymaya çabalıyorum dediğiniz bir durum olabilir. Mesela Birçok maddi problemin birden böyle üstünüze gelmesi, hiç beklemediğiniz masrafların çıkması veya sağlık sorunlarının olması, yine bir maddi bir kayıp yaşamanız. Yani hiç beklemediğiniz, ummadığınız bir anda birinin veya birilerinin sizi yarı yolda bırakması gibi. Yani sonuç olarak böyle beklemediğiniz, ummadığınız birçok problemin üst üste gelmesi ve sizin de bunlarla uğraşmak zorunda kalmanızdan bahsediyorum. Evet, bu konu ve durum ne olursa olsun arkadaşlar, kendinizi dışlanmış hissetmeyin. Mümkünse sizi sevenlerden, sevdiklerinizden, ailenizden yani yardımlar alabilirsiniz. Gerek maddi olsun, gerek manevi olsun sevdiklerinizin desteğini almaktan çekinmeyin. Bu zorlu sürecinizi daha rahat bir şekilde atlatmak için. Evet, çünkü kendinizi çok zorlarsanız bu durumdan çıkmak sizin için daha zor olacaktır. Yardım almanız bu noktada oldukça büyük önem taşıyor. Kendinizi bir çıkmazın içinde hissediyorsanız, özellikle de az önce de demişti, kendi sanki zihninizde yarattığınız bazı tedirginlikler, korkulardan bahsetmişti. Eğer ki kendinizi böyle bir kalıba sıkıştırdınız ya da işte çeşitli senaryolar üretmeniz sebebiyetiyle bazı konularla ilgili bir engeliniz olduğunu düşünüyorsanız, engellendiğinizi düşünüyorsanız, evet, bunlardan artık bir çıkma zamanı gelmiş sizler için arkadaşlar. Bu yersiz, gereksiz kaygılarınızı artık arkada bırakma ya da sizin için engel teşkil ettiğini düşündüğünüz şeylerin aslında büyük bir engel olmadığını, aslında hala daha bir şeyler yapabileceğinizi ve önünüzde güzel bir çıkış fırsatının da olduğunu burada mesajı gelmiş arkadaşlar. Yani diyor ki ufak da olsa bir çaban olabilir yani. Hani öyle aman ben bir şey yapamam deyip oturma diyor özetle arkadaşlar, buradaki mesaj bu. Diyor ufaktan da olsa bir çaba harcayabilirsin, gösterebilirsin ve yeterince düşününce zaten bunu da bulacaksın demiş. Bakın sonrasında zaten bir yükselme sürecine geçişiniz gözüküyor. Kendinizi bu kapattığınız durumlardan çıktığınız takdirde iş ve kariyer hayatınızda olsun, gerek böyle sosyal çevrenizde olsun bir yükselme, bir itibar kazanma durumunuz var. İnsanlar tarafından daha çok böyle sevilen, sayılan bir duruma geçebilirsiniz. Sevildiğinizi, sayıldığınızı, sözünüzün dinlendiğini, size değer verildiğini hissedecek gelişmeler olabilir hayatınızda. Yine her anlamda hayatınızda işlerinizi yoluna koyabileceğiniz, bolluk bereket enerjilerinin olacağı bir dönem sizler için arkadaşlar. Her anlamda verimli bir süreç içerisine gireceğiniz burada gözükmüş.
Bazı toksik alışkanlıklarınız veya bağımlılıklarınız varsa da bu bağımlılıklar ve bu toksik alışkanlıklar, özellikle de burada yansıyan enerji şu ki arkadaşlar, hani vesvese derler ya, sanki sürekli zihninizde olumsuza yöneldiğiniz, negatif şeyler düşündüğünüz için ve bunu kontrol etmekte zorlandığınız için sanki biraz da kendi kendinizi çıkmaza sokuyormuşsunuz gibi, tedirgin ediyormuşsunuz gibi gözükmekte. Diyor ki bu durumlardan bir çıkın ya da sizi çevrenizde bu anlamda, kötü anlamda sizi bu böyle kötü düşünmeye sevk eden birileri varsa da bu toksik kişilerden de mümkün mertebe uzaklaşın veya onlara kulak asmayın demiş arkadaşlar. Bu toksik durumları bu toksik durumlardan kurtulduğunuz takdirde veya sizi böyle toksik düşüncelere sebebiyet veren mevzulardan arındığınız takdirde o kendi içinizde yaşadığınız kaos, çatışma, yapmalı mıyım, yapmamalı mıyım, acaba şöyle mi olur, acaba böyle mi olur deyip böyle sürekli böyle bir stres, bir kaygı durumu, bunlar artık son bulacak. Yani bu kaosun içinden çıkıp artık daha özgürce, daha rahatça, daha sağlıklı düşünebilir bir hale geleceksiniz arkadaşlar. Ve bu da tabii ki daha sağlıklı düşünmeniz hayatınızın her alanında pozitif olarak yansıyacaktır. Şimdi bir de Melek Şifa destemizden size bir şifa mesajı çekeceğim. Oğlak burçları, bakalım ne gelecek sizler için. Evet, gelen kartımız şu. Vejetaryen. Evet. Bakalım ne diyor. Taze, organik sebze ve meyvelerin sende yüksek yaşam gücü enerjisini artırması, ruhsal frekansını yükseltir. Sağlıkla ilgili bir konu da bahsetmişti hatırlarsanız. Sanki sağlığınıza daha dikkat etmeniz konusunda bir mesaj gelmişti bu konulara yöneleceğinizle ilgili. Burada da melek destemizde yani özetle size diyor ki yani meyve, sebze bu gibi konulara mutlaka hani dikkat edin, ihmal etmeyin, dengeli beslenin demeye çalışmış arkadaşlar. Size faydalı olacak meyve sebzeyi tüketmeyi ihmal etmeyin diyor özetle. Demek ki bu dönemde sizler için bu durumlar büyük önem taşımakta. Özellikle de bağışıklık sisteminizde sağlıklı kalabilmeniz, yaşayabilmeniz açısından böyle bir mesaj geldi. Açılım bu kadardı. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakırsanız sevinirim. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.